Böyle bir tane. Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer yeni geldiyseniz ben Destina ve şu an bir akşam vlog çekiyorum. Onun için de şu an akşam vlog falan diyorum ama ben bugün full ders çalışacağım. Yani daha çok bir ders çalışma vlog olacak çünkü sınav haftasına giriyoruz. Bir de ben bandodaydım, o yüzden benim yani çoğu derse giremedim. Bize tekrar yapacaklar. Ben tekrara ekstra olarak ders çalışmak istiyorum. O zaman hadi hemen üstümü değiştirelim çünkü üzerimde şu an okul forması var. Ee, hemen ders çalışmaya başlamak istiyorum çünkü zamanımız az. Öyle. Evet, üstümü değiştirdim. Şimdi altıma bir tane eşofmanımı giydim. Üstüme de bir tane e, atletimi giydim. Şimdi e, test kitaplarına bakacağım. Tüm dersler soru bankam var. Ondan çözmeyi düşünüyorum. Bugün biyoloji ve matematik ağırlıklı çalışmak istiyorum. Bu da böyle tüm dersler soru bankası yani. İşte tüm dersler var. Anlamadıysanız. Evet, bugün bunlardan çalışacağız. Arkadaşlar selam, kısa bir süreliğine videoyu bölüyorum. Çünkü size süper bir duyurum var. Hepimizin sınavları başlıyor ve biliyorsunuz ki sınavlar artık çok daha önemli. Zaten önemliydi ama şu an çok daha fazla önemli. Bunun en büyük nedenlerinden biri ise artık özel okul ya da devlet okulu fark etmeksizin bütün sınavlar ortak olacak. Yani öğretmenlerinizin gözdesi bile olsanız sizi ne kadar sevse de artık size ekstra puan verme gibi bir lüksü yok. Yok işte öğrencim şöyle almış, biraz daha notunu yükselteyim, yok çok çalıştı sınıfta bırakmayayım, sınıftan geçireyim. Artık böyle bir şey yok. O yüzden doğal olarak sınavlar daha önemli. Ve bunun için daha fazla çalışmamız gerekiyor. Bu yazılılarda artık çoktan seçmeli ya da açık uçlu sorular olacak. Bu yüzden de K R Akademi'nin yeni yazılı kitapları tam olarak bu değişikliğe özel bir şekilde hazırlandı. Size de hemen şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tüm altı, yedi ve sekizinci sınıflar için hazırlanmış. Kitabı daha net görün diye ışığı açtım. Kitabın başında sınavlarla ilişkin mutlaka bilinmesi gereken, sınavda fark yaratmamızı sağlayacak püf noktalar bulunmakta. Zaten M E B yazılıların üç farklı şekilde olabileceğini açıkladı. Ya çok kazanım ya da çok sorudan oluşacak. Bu yüzden K R yazılı kitaplarında M E B'in açıkladığı tüm senaryoların dikkate alınarak birebir ona göre hazırlandı. Kısacası bu kaynakları bitiren bir öğrenci yazılılara bomba gibi hazırlanmış oluyor ve karşısına çıkabilecek tüm tarz soruları görmüş oluyor. Kitapların linkini açıklamalara koydum. Evet arkadaşlar, şimdi ben çalışma masasına oturdum. Yanıma cips aldım. Yanıma da çok alakasız bir şekilde süt aldım. Onun dışında benim kargolarım gelmiş ve ben kargolarımın geldiğini unuttum. Az önce birini açtım, biyoloji test kitabı. Bundan da test kitabı çıkması lazım.
Kargolarım geldiği için ben bugün matematik ve biyoloji yerine kimya ve biyoloji çözeceğim. Biraz R oldu ama olsun. O zaman hadi biyolojiyle başlayalım. Çözdüğüm her testin yanına da yanlış ve doğru sayımı yazıyorum ben. Örneğin ilk test sekiz doğru, bir boş. Evet arkadaşlar, ben biyolojiden şu an dört tane test çözdüm. Son bir tane testim kaldı, onu da sonra çözeceğim. Şimdi biyolojiden yeni geçtiğimiz konunun tekrarını izleyeceğim. Sonra da kimyaya geçeceğim. Bu arada saat şu an dokuz. Zaman çok hızlı geçiyor. O yüzden biraz hızlı olmam lazım. Evet arkadaşlar ve böylelikle videomuzun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Soranlar için Instagram hesabım Destina Kaya Official. Oradan da takip edebilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Başka içeriklerde ve başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.